Fenerbahçe, Ankara'da rahat kazandı, Gençler Birliği'ni üç bir mağlup etti. Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında Fenerbahçe, deplasmanda karşılaştığı Gençler Birliği'ni ilk yarıda bulduğu gollerle üç bir mağlup ederek sahadan galibiyetle ayrıldı. İlk yarıda fark geldi. Karşılaşmaya hızlı başlayan Sarı Lacivertliler, on dördüncü dakikada Oğuz Aydın'ın ortasında yaşanan karambolde Pereira'ya çarpan topun ağlara gitmesiyle öne geçti. sıfır bir. Dakikalar otuz beşi gösterdiğinde sahneye En Nesyri çıktı. Brown'un sol kanattan yaptığı sert ortaya altı pas içinde dokunan faslı golcü, farkı ikiye yükseltti. sıfır iki. Dakikada ise yine En Nesyri sahne aldı. Oğuz Aydın'ın sağdan yaptığı ortada savunmadan seken topu iyi takip eden tecrübeli forvet, skoru üç sıfıra getirdi. İlk yarı bu skorla tamamlandı. İkinci yarı ve ev sahibinin golü. Fenerbahçe ikinci yarıda da pozisyonlar buldu. elli birinci dakikada Brown'un şutu az farkla out'a giderken, altmış dördüncü dakikada Gençler Birliği aradığı golü buldu. Kullanılan köşe vuruşunda Talisson'un kafa vuruşunu kaleci Livakovic çıkardı, dönen topu Goutas tamamladı. bir üç. Kalan dakikalarda başka gol olmayınca mücadele üç bir Fenerbahçe üstünlüğüyle sona erdi. En Nesyri ligde perdeyi açtı. Geçen sezon Süper Lig'de yirmi kez fileleri havalandıran En Nesyri, bu sezon ligdeki ilk gollerini Ankara'da attı. Yıldız oyuncu, Gençler Birliği karşısında iki golle galibiyetin mimarlarından biri oldu. Cengiz Ünder yedi ay sonra döndü. Uzun süre forma şansı bulamayan Cengiz Ünder, tam yedi ay aradan sonra resmi bir maçta sahaya çıktı. Son olarak otuz Ocak'ta Midtjylland karşısında Fenerbahçe forması giyen milli futbolcu, yeniden sahalara dönerek taraftarları sevindirdi. Tribünlerden Ali Koç'a tepki. Maçın son bölümlerinde Fenerbahçe taraftarı kulüp başkanı Ali Koç'u istifaya davet etti. Tribünlerden yükselen Ali Koç istifa tezahüratları dikkat çekti. Gençler Birliği kabustan uyanamadı. Süper Lig'e dört yıl sonra geri dönen Gençler Birliği, ilk dört maçta puanla tanışamadı. Samsunspor, Antalyaspor ve Gaziantep F K mağlubiyetlerinin ardından Fenerbahçe'ye de kaybeden başkent ekibi, ligde son sırada kaldı. Hüseyin Eroğlu'nun Süper Lig kabusu. Gençler Birliği Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu'nun Süper Lig'de galibiyet hasreti sürüyor. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Samsunspor ile başladığı macerada beş maçta bir beraberlik, dört yenilgi alan Eroğlu, yeni takımıyla da ilk dört maçta puan alamadı. Böylece deneyimli teknik adamın Süper Lig kariyerindeki istatistiği dokuz maçta sekiz yenilgi, bir beraberlik oldu.